Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi Kalp ile niyet ederek açıyoruz kartlarımızı, değil mi? Özellikle abonelerime, videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim. Ve öyle de oldu. Şimdi aklımızdaki kişi önce bakalım neler yaşıyormuş e, gündem enerjisinde. Neler yapıyor, neler yaşıyor hayatında, bildiğiniz ya da bilmediğiniz ya da duyuyorsunuz hiç iletişiminiz yoksa ama doğru mu? Ya da zaten görüşüyorsunuz ama size doğruyu söylüyor mu? Değil mi? Önce ona bir bakalım. Daha sonra da sizinle ilgili kalbinden neler geçiyor diye bir soralım arkadaşlar an itibariyle. Evet, anlık enerjisinde aklınızdaki kişi neler yaşıyor dedik. Bir tamamlanma kartı verdi. Yani bir şeylerin hayatın içerisinde tamamlanması gerektiğini söylüyor. Ee, özellikle duygusal konularla alakalı e, bir e, sunmak istiyor. Duygu durumunun yükselişinden bahsediyor. Hatta net ve stratejik bir kararlar vermem lazım bu duygusallığımla alakalı. E, çünkü bolluk, bereket olması için hayatımda duygusal durumumun da iyi olması gerekliliğini fark ettim dedi. Çünkü hayatında çok beğendiği bir enerjiden bahsediyor. Aranızdaki durum şu an an itibariyle eğer sizseniz tabii bakacağız, bu e, bir tamamlanma yaşadıysa orayı toparlamakla ilgili olabilir. Aklınızdaki kişinin, evet arkadaşlar, bir bütünleşme verdi. Yani bir tamamlanma enerjisiydi. Dedi ki aklınızdaki kişinin gündeminde bir e, tamamlanma ihtiyacı var. Bir enerjiyle, şurada beğendiği bir enerji var demiştik. Onunla ilgili bir bütünlük yaşamak istiyor. Hatta biz zıtların uyumu gibiyiz diyor. Siyahla beyaz gibiyiz. Yin yang döngüsünü o kişiyle örtüştürüyor arkadaşlar. Arada bazı tartışmalar olabilir veya fikir çatışmaları olabilir. Onun da ilişkiyi diri tuttuğunu söylüyor özellikle. Bu da böyle bir ilişki diyor aslında. E, duygusal anlamda şu an itibariyle bir hareketliliği e, olması gerekliliğini ama net karar vermem gerekiyor diyor. Geçmişte yaşanan, bakın bu açılım kişinin şu an, ben size söyleyeyim, e, bir tamamlanan bir enerjiden bahsediyor. Küs, ayrı, dargın, ex partner ya da e, gelgitli enerjilerden bahsediyor. Çünkü o da bir tamamlanan aslında, sürekli kendine bir gelmeyi bir gitmeyi misyon edinmiş bir ilişkiyi de anlatabilir. Ama gelinen noktada evet, şimdi söylediğimiz gibi arkadaşlar daha çok ayrılık e, ve e, çok dengesiz ilişkileri anlattı, gelgitli ilişkileri anlattı. E, evet ben e, bir şeyler yaptım.
E, şu an farkında varabiliyorum. E, bizim aslında böyle bir enerji olduğumuzu, yani fikir çatışması yaşasak da, ayrılsak da, küssek de ya da e, ben sana istediklerini veremiyor da olsam bir şekilde bizim anlaşma tarzımız oydu. Ama bu konuyla ilgili şu an daha bir usta kararlar verebiliyorum. E, çünkü bolluk, bereket, verim hayatın içerisinde her şeyin ondan geldiğini düşünüyor. Geçmiş yaşamlar dediğine göre evet şu an bir böyle bir ayrılık ya da aranızdaki bir küslükten bahsediyor sizseniz eğer. Bakın evet aslında enerjisel olarak onu çok beğendiğini fakat ahlaki değerlere uygunluk olarak kişi e, daha üst seviyeye ya da toplum e, kural, e, normlarına göre çok daha hareket edemediğini farkına aslında. E, şimdi toplum kurallarına bir ilişkide ne olması gerekiyor? Daha ciddi bir ilişkiden bahsediyor. An enerjisinde kişi tam şu an bu durumda. Bakalım sizinle ilgili kalbinden neler geçiyor diyeceğiz. Bu kişi siz misiniz diye soracağız kartlarımıza. Şu an itibariyle kalbinden neler geçiyor? Evet dedi ki e, somut olarak başlaması gerekliliğini, çünkü böyle bir konuşma var. Ciddi bir ilişki olmalı dedik. Evet dedi ki kalbinden geçenler. Ben e, şöyle yapmam lazım. Olayı daha somut olarak harekete e, geçirebilmem lazımdı diyor seninle ilgili konularda. Çünkü sen benim hayatımda bir yıldızsın. Şimdi aranızda bir üçüncü durumlar varsa e, yaşanan e, ya da işiyle gücüyle alakalı üçüncü durum bu da olabilir arkadaşlar, biliyorsunuz. Oraya doğru yoğunlaşmasını e, ve e, bu durumu toparlamak iste, istediğinden bahsediyor. Çünkü benim hayatımdaki yıldız sensin ve senden ikinci şans isteyeceğim. Kesinlikle bir tamamlanmadan bahsetti aranızdaki enerjiyle ilgili. E, çünkü ben yıkılan kuleler yaşıyorum an enerjisinde ve şu an ne yaptım, ne ettim diye düşündüğüm durumlarım var dedi. Evet arkadaşlar, küs, ayrı, dargın, sürekli gel git ilişkiler, kıran, döken, e, üzen bir enerjiden bahsediyoruz şu an. E, o da onun farkına zaten. E, diyor ki yaptığım şeyler arasında sana somut gelememek vardı. E, ve bazı şeylerde de bencillik yaptım. Onu da farkındayım. E, senden aldığım duygu durumunu e, sana sunamadım dedi. Ve ama an be an bu konu için mücadele edeceğini, eğer üçüncü durumlar varsa iş, aşk, yani başka bir enerji, aile, kişinin kendi kendine bile yetersizliği, bakın bunu her an çıkma kararım var diyor sizinle ilgili kalbinden geçenlerde. Ama e, söylediğim gibi bazen ruhsal sıkıntılar yaşıyorum. E, şu an içinde bulunduğum durumu farkındayım.
E, benim hayatımda yıldız sendin ama öyle şeyler yaptım, yaşattım ki şu an yıkılan kuleleri yaşıyorum ve e, bütün hayalleri de aslında e, senin hayallerini de yıktım, farkındayım. Hatta birden yukarıya doğru çıkarttım seni diyor. Bakın ilişkide kalben birden yukarıya doğru çıkarttım. E, sonra öyle şeyler oldu ki e, hayal kırıklığı yaşattım, her şey hayalde kaldı diyor. Ve şu an bu ilişkinin, yani bu durumun bu hale gelmesinin yükünü sen taşıyorsun. E, ama benim de omuzumda bu anlamda yükler oluşmaya başladı dedi. Çünkü an enerjisinde biraz da söylemiştik bir ayrılık durumu var diye, daha çok o şekilde açtı diye ya da gelgitli enerjilerin aşırı gelgitinden bahsetmişti e, kişi. Bunu yaptığından dolayı e, kendinin de iyi zamanlar geçirmediğini söylüyor. Yani ben sana böyle davrandım e, ama ben de iyi zamanlar geçirmiyorum. Çünkü senin de kalbini çok kırdım diyor. An itibariyle bu ilişkinin sorumluluğunu, yükünü senin üzerine de verdim, farkındayım. Hatta size dediğim gibi birden bir yüksek enerjiyle çok güzel başlayan şeyler veya ve daha sonrasında psikolojik sorunlar ve geri çekilmeden bahsediyor kişi size. Yeniden bir araya geleceğimizi hissediyorum diyor. Bakın kalbinden geçenler kısmında bunu hissediyorum. Hatta her an olabilir. Beklentilerini yerine getirebilir miyim bilmiyorum. Aslında her an harekete geçme enerjisi var kişinin. Ama bunu yapabilir miyim? Yine seni kırar mıyım, üzer miyim? Ama şunu bil ki şizofreni boyutunda, yani gerçekten yüksek durumda seni çok merak ediyorum diyor kişi size. Her şey yolunda, mutluyum ve umutluyum. Yani şöyle e, bazı şeyleri de şöyle düşünüyor. E, bazı şeylerin yıkılması gerekiyordu belki kendi enerjimde de. Ben şimdi bunu çok daha iyi anladım. Çünkü ben sensiz kendimi iyi hissetmedim. Her şey alt üst oldu. Yer gök, gök yer oldu. Böyle olması bile bu ilişkiye bir şey katacak diye düşünüyorum diyor. Umutlarım var artık benim diyor bu konuyla ilgili. Senin olmak için herkesle savaşırım dedi an enerjisinde. Şimdi ben size şurayı bir açayım, anlatayım, daha iyi anlayacaksınız aslında. Ee, evet yani bazen ilişkilerde bir sarsıntı oluyor. O da onu söylüyor aslında. Yani bir yerde böyle bir sekteye uğruyor. Evet, insanlar çok net kararlar veremiyor. Gel git gibi. Bazen ayrılmak ve uzaklaşmak ya da biraz kafa dinlemek sizin için de söylüyorum. Arkadaşlar hepimiz için öyledir zaten. Yolunda gitmeyen bir şeyleri hafif esnetmek gerekir. Aklınızdaki kişi de diyor ki evet ben bu yıkımı yaşamalı mıydım? Çünkü senden sonra bende de bir değişiklik olmadı. Hayal kırıklığına uğrattım seni. Evet ben de hayal kırıklığına uğradım hayatın içerisinde ama artık seninle ilgili konularda herkesle bu üçüncü durumlarla da savaşabilirim. Artık bunun planlamasını yapıyorum kafamda diyor size arkadaşlar kalbinden geçenlerde. Evet bakın bunun planlamasını yaptıktan sonra Aile olmak ya da barışmak durumunuza göre alacaksınız. Engeller varsa onların kalkması, sosyal medya, telefon engeli, üçüncü durumlar aranızda her neyse. Kalbinden geçenler kısmında e, bunları yapıp daha sonra daha duygusal boyutta sizinle birlikte olabilmek adına çok somut adımları atacağını, sadece bunun için karar aşamasında olduğunu ama e, kalpte de şunu özellikle söylüyor, bakın birden böyle biraz zamana ihtiyacım var ama bunun e, bir planlamasını yapacağım kafamda dedi. Evet, her şey değişip dönüşecek biliyorum. Tekrar yeniden doğmak için bir ölümün olması gerekiyormuş dedi aklınızdaki kişi. Bu döngü kişiye yaramış. Şöyle yaramış arkadaşlar. E, her şey alt üst olduktan sonra, her şeyi aslında biraz kırıp döküp, döktükten sonra kendi hayatında da hiçbir şey yolunda gitmeyince, bakın kendi hayatında hiçbir şey yolunda gitmeyince artık bunun e, şeyine varmış. Hayrın altındaki şer, şerrin altındaki hayır. Şems'in bir sözü var biliyorsunuz. Her şey alt üst oldu hayatımda, belki de e, benim yaptıklarımdan kaynaklı olarak bugün bu durumu yaşıyoruz ama olması gerekiyordu benim ayılmam için dedi. Çünkü bir ölüm kartı verdi. Biliyorsunuz ölüm kartı her zaman e, gerçek ölümleri anlatmaz ama değişen enerjileri anlatır. Ve evet, ben bunu yaşıyorum, duygusal durumun o an e, daha yukarıda olduğunu fark ettim dedi. Yani bu anlamda bu da olmalıymış dediği bir durumu var. Ve iç sesi kişiye e, aile olmalısın ya da barışmalısın, seni toparlayan, derleyen, aslında mutlu eden bu enerjiydi demiş. Ve somut olarak gelme konusunda da bunu yapmam gerekiyor artık. Çok gelgitler yaşadım ya da çok birden arkamı döndüm gittim ya da e, çok yaşattığım kırıcı şeyler vardı. E, ama somut olarak gidebilmemle ilgili birazcık zamana ihtiyacım var. E, yanlış bir planlama da yapmak istemiyorum. Aniden karar verip daha stratejik davranmak istiyorum bu sefer dedi. Ve anlayış, evet bakın ölüm kartının üzerine fark ettim. Bir şeyler değişip dönüşmesi için önce bir sonlanması gerekiyordu diyor. Yıkılan kulelerin altına ölüm kartı arkadaşlar. Bunun olması gerekiyormuş. Benim bunu anlayabilmem gerekiyormuş. Ve aslında aramızdaki durum e, da daha e, anlayışlı devam edecek, bunu farkındayım. Yeni dönemde diyor e, sıradanlıktan çıkacağım. Sıradanlıktan çıkacağım ve evet ben duygularımı daha böyle beyaz atlı prens edasında e, sana gelmek için artık bir eylemim, bir hareketim olacak dedi. Bugüne kadar yaptığı her şeyin sıradan davranış olduğunu, bir ilişkideki İlişkimiz var e, diyememekten kaynaklı olarak bakın orada çok sıradan yaklaşımlarım vardı benim diyor. Ama bu e, değişim, dönüşüm, ölüm kartıyla tekrar doğmakla bu konunun toparlayabileceğine inanıyorum diyor aklınızdaki kişi. Bakalım diyelim ki gelince nasıl gelecek aslında, değil mi? Kalbinden geçenlerle gelince ayrılmamış da olabilirsiniz. Aranızdaki enerjiler gergin olabilir. Kişinin gel gitti, bakın hepinize uyumlanır bu açılım. Her şekilde kalbinden geçenlere baktık ve e, aradaki durumla ilgili e, size aslında kalben e, bir hareketinde ne söylemek istiyor diye bir soracağız kartlarımıza. Evet, ne söyleyecek? Aslında ne geçiyor? O kalbinde aslında neler var? Evet, yalnızlık hissettiğini söyledi. Özellikle aklınızdaki kişi, evet ben kendimi yalnız e, hissediyorum ve çok mutsuzum. Aramıza koyduğumuz engellerden dolayı da e, mutsuzum dedi. Bu engeli kendi yarattığında farkına ve ben bu anlamda böyle bir şey yaptığım için senin de bana karşı e, bu anlamda saplantıların oluştu diyor. Yani bunun bütün sebebi benim aslında, çünkü seni de yalnız bıraktım ve yalnızlaştım. Aslında kendim de hayatın içerisinde yalnızdım, seni bu duruma soktum dedi. Saplantılı, yani ilişkide kalma çabası size anlatıyor arkadaşlar. Kalma çabanız. Bir an şurada hatta bir e, demişti ki önemli e, benim e, bir yıldız, aslında hayatımda bir starsın, yıldızsın ama bazen öyle şeyler yapıyorum, an beyan bir harekete geçmek istiyorum ama orada bir şizofreni durumuna kadar geliyorum seni merak etmekte ilgili. Ama burada da diyor ki bunu yapan bendim, seni e, bu aşamaya getirtip daha sonra bununla suçlayan da bendim diyor. Aklınızdaki kişi arkadaşlar saplantılı oluşunuzdan bahsediyor. Ama söylediğim gibi bunu kendinin yaptığında farkındaymış. Evet, özellikle e, biz ben seni yalnız bıraktığım için bu ilişki içerisinde ve engeller koyduğum için aramızda e, senin bana karşı olan davranışlarında saplantılar e, oluşturdum sende diyor. Ve bu e, ayrılık enerjisinde kalbini çok kırdım, incittim, farkındayım diyor aklınızdaki kişi kalben. En azından yani hiç kimse durduk yere bir saplantılı ilişki geliştirmez arkadaşlar ya da e, kendini durup dururken çok değersiz de hissetmez. Yani ne derler? Biri iter, biri gider, değil mi? Şimdi bu açılımda şunu anladık. E, aklınızdaki kişinin gündeminde varsınız, evet. E, kalbinden geçenlerde de güzel şeyler var. Fakat en çok şunu söylüyordu. Seni bu duruma düşündü, düşürmenin, yani bu halde olmamının sebebi aslında benim. Sana koyduğum engellerle, seni yalnız bıraktıklarımla, e, senin bana karşı dolayısıyla bu enerjilerde olman e, kalbini kırmamla alakalıydı diyor. Kişi bunu anlamış arkadaşlar. Peki diyelim ki Bu konuyla ilgili e, ne yapmak isteyecek kişi şu an itibariyle ne yapmak istiyor, her şeyi farkında. Peki ne yapmak istiyor bu durumla ilgili dedik. Dedi ki biraz bekliyorum. Biraz beklemeye ihtiyacım var ki ne yapacağımı o zaman karar verebileyim dedi. Bu durumla ilgili. Tabii neyle ilgili? Düzeltmekle ilgili çünkü ya da toparlamak. Dediğim gibi farkına şu an sizi düşürdüğü durumda e, kendinde arıyor bunları zaten. Diyor ki evet biraz e, biraz bekleyelim. Ne yapabilirim? Bu kalp kırıklığını nasıl giderebilirim? E, yavaş yavaş dedi aklınızdaki kişi. Evet arkadaşlar, değişik bir açılım oldu. Gerçekten bu kadar çok kendini anlatabilen, sizde yarattığı e, üzücü durumları fark edebilen bir enerjide ilk defa rastlıyoruz diyebiliriz. Yani bu duruma düşmenizdeki sebebin daha gayri ihtiyari anlatımları vardı. Ama engelledim, yalnız bıraktım, saplantılı duruma getirttim ve bunları ben yaptım dedi. Farkına, kalbinizi kırdığı için de e, onu telafi etmek adına biraz e, bekleyelim, ben halledeceğim dedi. Evet, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına Hulusi kalbine niyet ederek açmıştık kartlarımızı, özellikle abonelerime. Videoya yeni denk gelen, beğenen, yorum yazan bütün güzel insanlara, hepimize şimdiden şifa olsun diyelim arkadaşlar ve öyle de oldu.